Sürecek. Emprovize, yani irticalen konuşurum. <clears throat> Yani burası bir dershane değil, onun için bilgisayar kullanmıyorum. Sizlerin gözlerinize bakarak, arada yanınızda hareket halinde olarak konuşmamı devam ettireceğim. İki bölümden oluşacak. Birinci bölümde fiziksel, biyolojik, kimyasal ve demografik yapıyı biraz irdelemeye çalışacağım belirli rakamsal verilerle. Daha sonra son bölümde, ikinci bölümde ise bizim hepimizi duygulandıran o büyük olguyu, sevgiyi işlemeye çalışacağım. Mevlana'dan, Yunus'tan, Konfüçyüs'ten, Aşık Veysel'den dizelerle konuşmamı tamamlayacağım. Bu vesileyle tekrar bana bu söz hakkını tanıdıkları için sevgili başkanıma şükranlarımı ifade ediyorum. Kriton hakikaten ölümsüz bir insandı. Tanıyanlarımız var. Ben 1982'de yurda dönmüştüm. Sinemadan sonra sinemanın 1970'lerin ikinci yarısındaki 1980'li yılların başında diyelim veyahut da 70'li yılların ikinci yarısında uygunsuz filmler çevrilmeye başlandığı zaman eşim Berna, o da buradadır. Kızım Bengi o zamanlar çok küçüktü, 1 yaşındaydı. Biz Norveç'e gittik ve Norveç'te tekrar üniversiteye başladım 35 yaşından sonra. Uzun yıllar Norveç'te kaldık ve sonra yurda döndük. Hatta çalışkan bir talebeydim. Bana tabiatıyla biliyorsunuz üniversitede hakikaten ciddi çalışanlara teklifler gelir. Hem o üniversiteden, başka üniversitelerden veya iş hayatından. Bana da teklifte bulundular. Gelin beraber, o zaman 40'lı yaşların başındaydım bitirdiğim zaman. Dedim ki bakın çok teşekkür ederim. Oturuyoruz böyle, 3 tane erkek profesör, bir de hanımefendi profesör. Beni de aldılar ortalarına. Bu teklifleri bana ifade ettiler. Dedim ki çok teşekkür ederim, taltif ediyorsunuz. Ancak ben tek çocuğum, babam 78, annem 76 yaşında. Ben onları bırakamam. Ben idealimi gerçekleştirdim. Bu işi başarıyla tamamladım. Size çok teşekkür ederim. Ama ülkeme dönmek zorundayım. Birisi çok heyecanlandı, bir erkek beyefendi, yaşlıcaydı. O zaman git babanı anneni yalnız bırakma demişti bana, hiç unutmuyorum. Velhasıl tekrar geldim. Ama o günden sonra sevgili Kriton'la birlikte birçok kez liselerde, üst sınıflarda, 11, 12'lerde, 12. sınıflarda ve üniversitelerde konuşmalara çıktık. Kriton son derece nüktedan bir insandı, sıcak bir insandı, samimi bir insandı, çok kıymetli bir insandı.
Yani dedim ki Kriton, yani ben bilim adamı, senin yanında bilim adamlığım benim solda sıfır kalır ama gel ben bilim adamı olayım, sen sanatçı ol. O kadar güzel konuşuyorsun, o kadar nüktedansın ki insanlar mutlu oluyorlar. Öyle sıcakkanlı bir insandı. Ama takdiri ilahi, yani ne sigara içer ne aşırılıkları olan bir insandı ama ona rağmen yani birdenbire büyük bir acı sürprizle karşılaştık. Maalesef aziz hatırası önünde tazimle eğiliyorum. Hakikaten çok kıymetli bir insandı ve Türkiye'ye de ülkemize de çok faydalı çalışmalar yapmıştır. Unutulmaz. Bu bakımdan konuşmamın başında Kriton'dan bahsetmek benim için çok önemliydi. Mekanı cennet olsun ama ben reenkarnasyona inanan bir insanım. Dolayısıyla da yeri, mevkii bu alemde çok önde, ön plandadır diye düşünüyorum. Yani <laughs> yalnız biyolojik arıtma güneş enerjisiyle de olabilir. Kirli bir suyu güneşe koyduğunuz zaman 10-15 gün içinde o kendini rejenere edebilir. Ama kimyasal arıtma ile çökertme yapmak lazım. Sonunda da klorlama değil, ozonlama sistemiyle bunu temizlemek ve steril hale getirmek lazım. Daha sonra bu çamuru alıp orada Avrupa'da, Amerika'da solucanlar